Promise that you'll catch me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Mangala'nın nasıl oynanacağını, kurallarına basitçe değineceğiz. Cemre, bize anlatır mısın?
Tabii arkadaşlar Evet, sen diz.
Ben bir yandan taşları dizeyim.
Arkadaşlar burada hepimizde böyle altı kuyu var. Yani toplam 12 kuyu var. Altısı benim, altısı Erdem'in olacak şekilde paylaşıyoruz bu kuyucukları. Ve bu kuyuları dörder dörder diziliyor. Erdem şimdi diziyor. Ben yardım edeyim Erdem.
Yo, ben diziyorum. Sen üç temel kural var ya, onları anlat.
Tamam arkadaşlar, bu mangalamızda, yani mangala oyununda üç temel kural var. Bu üç temel kural tilki kurnazlığı, bir diğeri ise çift her sayıyı, mesela Erdem buraya 6 yaptı. Buraya hazinesinden sonra buraya geliyor ya. Buraya 6 yaptı. Onun bütün hepsini alabiliyor.
Evet. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle benimki hangi hazine? Ben bunu nereden anlayacağım?
Şimdi herkes sağa doğru gidiyor. Yani bu oyunu oynayan bütün herkes sağa doğru gidiyor. Böyle gidiyor.
Tamam. Ben bir şey daha soracağım. Bu nerelerde oynanıyor?
Bu Asya taraflarında oynanıyormuş. Osmanlı'da da çok yaygınmış. Bir de satranç gibi böyle zeka oyunu. Herkesin yapabileceği eğlenceli bir aktivite. Ben şahsen Erdem'le oynadığımda çok eğlenerek oynuyorum bu oyunu.
Evet. Tamam, hemen geçelim.
Geçelim.
Önce kim başlasın?
Ben başlayayım, hem de hızlı bir şekilde anlatırız. Arkadaşlar burada dört taşımız var ya, birini aldığımız yere koyuyoruz. Buradan aldım mı biri burada kalıyor. Ve hop, kendi hazineme geldi, bir de Erdem'inkine geldi. En sonunda buraya geldi.
Tamam, ben de hemen oynayayım.
Sen devam ediyorsun.
Ben buradan bir tane buraya. 1, 2, 3. Kendi hazineme geldi, bir daha oynuyorum.
Evet, bir daha oynuyorsun.
Buraya 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, ben oynadım.
Evet, oynadıysak ben de bunu mesela burada tek bir taşım var. Bunu hemen yan tarafı kaydırıp hazineme atabiliyorum. Ve bir daha kurnazlık gibi bir şey bu da. Bir daha oynayabiliyorum.
Evet.
Şöyle, şöyle. Buraya attım değil mi ben?
Hı hı.
Bir de şöyle. En son attığım yer kaç oldu Erdem? 6 oldu.
6 mı?
6.
Bakalım.
Seyircilere de göster.
2, 4, 6. Bunlar Cemre'nin taşı oluyor.
Evet, ver bana.
Koyayım mı hazineni?
Yok bana.
Tamam.
Şimdi şey olmasın. Tamam. Koydum.
Şimdi ben buradaki taşlarımla oynayacağım.
Şimdi sen oynuyorsun.
1, 1, 2, hayır, 3, 4, 5, 6.
Aa, bir tanesi yere düştü. Aa, düşmemiş.
Ben bakayım çift bir şey mi?
Bir şeyse alabiliyorsun.
2, 4, 5. Hayır, çift değil.
Değilmiş. Koyabiliyorsun. Evet. Mesela ben burada bir tilki kurnazlığı yapamıyorum. Şunu hazineme atıp bir daha oynama hakkı kazanıyorum.
Evet.
Ve bunu böyle çoklu bir taş olsun ki. Heh. Bu ben bir tanesini fazla almışım. Hı.
1.
Dağıtmaya başlıyorum. 2, 3. Burayı da birledim. <laughs> Alamıyorum.
Evet. Bu taş artık benim oluyor çünkü benim kuyuma geldiği için. Şimdi benim burada bir tane taşım var. Bu taşı kenara kaydırarak bir daha oynuyorum. Ve burada benim bir tane taşım var. Bir tane daha taşım var. Bunu buraya koyduğum zaman tilki kurnazlığı yapıyorum.
Evet.
Ve karşı tarafın bütün taşını alıyorum. Tek mi çift mi diye bakmadan kendi taşımı da alıp hazineme koyuyorum.
Evet. Şimdi ben tilki kurnazlığı yapabiliyorum muyum? Buradan yapabiliyor muyum?
Hayır, hiçbir yerden olmuyor.
Ha, hiçbir yerden olmuyor. O zaman ben küçük yine bir kurnazlık yapacağım.
Bir daha oynuyorsun.
Bir daha oynuyorum da. Şöyle. Ay niye oynayamadım? Atmaya başladım. Ve hazineme mi geldi? Yine oynuyor.
Evet, bir daha oyna.
Bunu da bir daha koydum. Bir daha oynuyorum.
Tamam.
Şimdi şunu, şu bir tanesi kalıyor ya.
Evet.
Buradan aa, bir daha oynuyorum. Nasıl bir tuhaf bir iş ya. <laughs> Hep geliyor ya.
Devam et.
Şu an tuhaf oldu.
<laughs> Evet, tamam, devam et.
<laughs>
Hayır, sorun yok. Yanlış yok yani.
Bir de bunu buraya koyuyorum.
Devam et. Bir daha.
Bir daha oynuyorum.
Evet evet.
Nereden oynasam? Ya hazineme gelsin istemiyorum.
Yok, hayır, gelebilir, sorun yok.
Yani çünkü bayağı oynadım, hazinem kendi taşlarımla doldu. <laughs> Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ah, ne tuhaf bir şey.
Bir daha geldi. <laughs>
<laughs> Şaka gibi.
Tamam.
İnanamıyorum. <laughs> Tuhaf oldu.
Bir daha oynuyorsun.
<laughs> Burada kalıyor. Heh, artık oynayamıyorum ya.
Tamam.
<laughs> Şükür.
Şimdi ben burada tilki tuzağı yapıyorum. Bunu buraya koyarak. Evet, tilki tuzağıyla buradaki taşı alıyorum. Bir daha oynuyorum ben de.
<laughs> Oyun. Erdem de. Erdem sana da aynı şey olur mu?
Bir dakika.
Baka giriyor.
4.
<laughs>
3.
Üç.
Burada kaç var?
Ya öyle işte. Şansa ne gelirse.
1, 2.
Aslında bunu... Aa, yok, bu benim tarafıma gidiyor. Herkes sağa gidiyordu ya.
Buraya 1. Buraya 2, 3, 4, 5.
Tamam, ben mi oynuyorum şimdi?
Evet, sen atıyorsun.
Bunu buraya atıyorum.
Bence sen kazandın bu eli.
<laughs> Emin misin? Ben peki <laughs> içime öyle dolmuyor ama. Şimdi <clears throat> buradan mı alsam, buradan mı alsam diye düşünüyorum. <clears throat> Ben buradan alayım. Bunu buraya. Bir tane atlamadım değil mi?
Yok yok, hayır.
Bunu da buraya.
Çok güzel. Ben bir kere şuradaki taşlarıma bakayım. 2, 4, 5. Şuraya bak, şuraya. Şöyle bir tane oynadım ben hamle.
Hı. Tamam, ben bunu <laughs> böyle yani ben kazanacak mıyım bilmiyorum ama
Sen bir kere oynuyorsun. Bence kazanacaksın.
baksana hazinemin doldu taştı.
Evet.
Şimdi ben bunu buraya kaydırabiliyorum çünkü burada aslında tilki kurnazlığı yapabilir miyim ben?
Hayır, olmuyor. Çünkü iki tane taşın var ya orada.
Evet. Aa, doğru, evet. İki taşım olduğu için. Bunu sadece buraya koyuyorum.
Şimdi ben burada bir kere oynuyorum. Buraya geldi. Şimdi bir daha oynayabiliyorum. Buraya bir tane koyuyorum. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra
Bir daha oynayabiliyor musun? Bu hazinene geldi çünkü. Hazinene mi geldi?
evet, hazineme geldi.
Bir daha oynuyorsun.
Sonra bir daha oynuyorum. Bu sefer bunu buraya götürüyorum. Sonra ne yapacağım? Buraya iki tane koyuyorum. Böyle oluyor.
Tamam, ben oynuyorum. Bunu buraya attım. Ve çok olan bir yerim de kalmadı ki. <laughs> Şaka gibi. Bütün her şey hazinede. Neyse, ben de bunu buraya oynadım.
Benim burada bir tane taşım var. Bunu buraya oynuyorum. Ondan sonra burada şöyle ve bir dakika.
<laughs> Kafası.
Evet, böyle yapıyorum.
Evet. Ben oynuyorum değil mi şimdi?
Evet.
Bunu buraya oynayıp bir daha oynayabiliyorum. Ben küçük bir kurnazlık yapıyorum burada. <laughs> Bunu da buraya oynuyorum.
Tamam.
Tilki kurnazlığı yapabiliyor muyum ben?
Hayır, karşı tarafta hiç kimse yok.
Aa, doğru, karşı. Şuradan oynasam mesela yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Hayır, karşı taraf bayağı boşlukları var.
Evet. O zaman bunu buradan alıp buraya koyuyorum.
Tamam.
Oynayabilirsin.
Ben burada düşünüyorum ya.
Düşünüyor mu?
Evet, bunu buraya koyuyorum.
<laughs> 30 saniye sayacağım bundan sonra Erdem düşündüğünde.
Evet.
Satrançta öyle oluyor ya. Kumu sert olaydı masaydı. <laughs> Neyse. Şimdi benim oynayabileceğim herhangi bir taş kaldı mı o sorun? <laughs> Evet, kalmış. Bir tane kalmış. Ben de bunu buraya oynayayım. Gelecek turda da bunu buraya atıp.
Tamam. Şimdi ben burada bir Bunu buraya koyuyorum. Sonra buraya, sonra buraya ve bir kere daha oynuyorum.
Evet.
Buradan bunu buraya koyuyorum ve bir kere daha oynayabiliyorum. Buradan tilki kurnazlığı yapıyorum ve bir kere daha oynayabiliyorum. Buradan da son taşımı şöyle yapıyorum. Zaten Cemre'ye gidecek bu taşlar.
O zaman ben de bunu buraya koyup bir daha oynayabiliyorum, değil mi?
Evet. Zaten ondan sonra da hiçbir taşı olmadığı için bu iki taşı da Cemre'ye veriyorum.
Taşım yok.
Şimdi Cemre sen kendi taşlarını say, ben de kendi taşlarımı.
Tamam. Sayarken dörder dörder koyalım.
Evet. Dörder dörder koyarım.
Bir de arkadaşlar bir dakika söyleyeceğim unuttum.
Sayalım.
Neyse boş ver. Bunu buraya dörder dörder koyuyorum.
Hemen ben başlıyorum.
3, 4, 1.
Senin tarafına gitti. 4 ve Cemre kazandı. Evet, bir taşla kazandı Cemre.
Sayalım mı? Emin misin?
Eminim. Hatta sana yardımcı da olayım.
4. Olur.
Dur, benimki de çıktı taştı. Cemre burada bir taşla kazanmış oluyor.
Burada buraya.
Bakın benim lan bir tane taş fazla.
Evet benim.
4 4 4. Evet, ha, evet, senin zaten bir tane taşının fazla olması lazım. O da benim bu kutuma geliyor. Cemre beni bir taş farkla yeniyor. Mangala oyunu da böyle bir oyun.
İşte kazanmak.
Videoyu
<laughs>
beğendiğinizi umuyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Sağlıcakla kalın.